Ben Fen ve Teknoloji Öğretmeni Ayşe Arslan. 3-9 Kasım arası organ bağışı haftasına dikkat çekmek için böyle bir çalışma yaptık. İşlemeyen böbreklerin nelere yol açabileceğini göstermeye çalıştık. İsterseniz hep birlikte görelim. Evet, seni alayım bir tek. Böbrek modelimizle bunları yapmaya çalıştık. Evet, Petek, neler yapacağız şimdi?
Neler yapacağız?
Amacımız ne? Bu sıvı nedir? Önce onu tanıt.
Bu sıvı kan. Bu kanı hemen göstereyim.
Evet, yardımcı olalım.
Bu kanı döktüğümüzde idrar borusundan direkt anüse gidecek.
Modeli yapan öğrenci olarak amacım geç. Böbreği göstermek istedim.
Şey yapalım ya bunu.
Diğer böbrekten de verelim biraz.
Tamam.
Önce kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Aleyna Ayşin Yıldırım, 7. sınıf öğrencisiyim.
Çalışmadaki amacından bahset.
Çalışmadaki amacım böbreğin, insanlardaki böbreğin çalışmaması, yani çalışmayan böbrek modeli.
Peki burada insanlara ne anlatmak istiyorsunuz?
Burada insanlara ne anlatmak istiyoruz? Burada insanlara biz çalışmayan böbrekle yaşayan bireylerin neler çektiğini gösterebilmek adına bir şeyler yapmaya çalıştık. Organlarımız değerli ama ölen insanların organları yok olacağına ihtiyaç sahipleri insanlara ulaştırılabilir. Buna dikkat çekmek istedik. Amacımız buydu. Teşekkür ederiz. <laughs>
Biz teşekkür ederiz.